Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zombi öldürmeye çalışıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Bu gelene kadar. Ay, ölüyorum şu an. Ölme.
Onu
Ben kaçmaya çalışıyorum. Ulan ateş yerine arı. Ulan kaldım.
Vurduğunda vuruyor.
Oha. Nereden vuracağım?
Tamam gel gel.
Abla onların üstüne vur.
Hop hop hop.
Onlara vur. Yeter. Ölürler zaten.
Abla onun üstüne bu, onların üstüne yapınca ölüyorlar.
Ben de öyle yapıyorum.
Hop hop hop.
Of, bayağı ses geliyor ama.
İşte budur be.
Öldü. Aa, bunu da öldürebiliyor muyum?
İşte bakın. Biz de elleri.
Abi öleceğim adam, öleceğim.
Sevgiye.
Hello. O ne lan, göğse bak maşallah.
Öldü lan Buse. Ama Buse eder mi?
Ananı on seni bir anda bu çocuğu bir anda zombi.
Etmez.
Doldur. Al.
Geliyorum. Buraya bu eli kazanacağız arkadaşlar.
Tamam ben kazanamadım, öldüm direkt.
Buraya bas. Geliyorsun.
Kaçıyorum kazanıyorum.
Evet öldüm.
Lan bunlar sınırsız mı Kaan?
Demem lazım sizi.
Çünkü oha hepsi benim üstüme takıldı, yardım.
Geliyorum.
Kaan öleceğim.
Hesabını
Ulan sürüyle mi geliyorsunuz lan? Öldür Kaan. O ne yaptı sen? Öldü. Ne oldu?
Bir kazandık.
Kazandı.
Bu su
Buradan çıkılmıyor mu?
Abi bu su biz ölmemiz lazım. Oyun öyle bitiyor.
Oha Kaan bak burada çıkış var.
Ha?
Çıkılmıyormuş ya.
Of olmuyor. Öl. Olmuyor. Ölün ne olur. Ne olur. Ölün.
Mermi kalmadı bende.
Oh, hop hop hop.
Oha onun o ne lan?
Oo, bende çok az kişi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Öldü mü?
Çok az kişi var.
Ben de buradan çıkamıyorum.
Ya ne olur ölün, ne olur, ben yokum, ben oynayamıyorum.
Anam geliyorlar.
Mermi bitti.
Aman kim? Kaan ne olur ölün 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 ölün.
Bu ne?
Allah'ım ölsünler ölsünler. Ha geldim.
Ne?
Geldim. Geldim.
Ne oldu?
Çünkü bitti bu oyun. Oyun bitti.
Ateş edemiyorum.
Abla bir şarkı çıkınca herkes oluyor.
Oha eğildim. Kalktım. Oha koşuyorum Kaan bak.
Beni eğildin mi?
Bakayım neredesin?
Buradayım.
Evet. Bak burunda koşma. Bak bu koşma.
Ne?
Bak buruna basıyorsun koşuyorsun.
Runu. L'yi mi?
Ha, hayır run.
Run. Bastım olmadı.
Anlamadım, boş ver boş ver.
Bak olmuş mu?
Evet koşuyorsun.
Geliyor hazır olun.
Aha geliyor.
Bak başında adam.
Geberdi. Oğlum bu dünyada tek ben yokum. Diğerlerine saldırın. Sıkıştım yemin sıkıştım.
Neredesin abla?
Kaç kaçın. Anan o ne?
Çok. Burada
Ta taramalı makinesi yanındaysa Enes Batur'un şarkısını dinlemeyen biter. Anlam. Enes Batur.
Siz olun lan.
Geber. Hadi öldür lan, bu öldür. O neydi?
Ben öldürdüm merak etme.
Nasıl öldürdün?
Sen üstüne vurursun kadar.
Sen de böyle ölürsün bak. <laughs> Oha arkamda. Cadı çekil cadı. Ölmüyor lan bu cadı. Kaç kaç suda kaç, kurtar canını. Ölüyorum, canım çok az. Öldüm. İlk defa öldüm. Büyük bir başarı.
La benim üstüme sürü geliyor. La benim üstüme sürü geliyor benim sürü. Aferin artık izlemeye geçtik.
Oğlum oğlum.
Ne yapalım ikimiz izleme. Aa ablam burada.
Niye?
Çünkü öldün işte öyle dolaşırsa sıkmazsan.
Ben de öldüm ama yeniden doğdum.
Aferin artık sen de izlemeseydin.
Ay sen buradasın.
Ah ah. Öldüm ama buraya yeniden doğdum.
Artık sen de izlemedin ablacığım.
Ölüyorum ya.
Ablam yine geldi. Play Bas.
Bak play away. Bakın play away.
Gelin gelin oğlum, siz zaten hep beni buluyorsunuz.
Play away, play away.
Dalın lan, orduyla dalsanız bile Enes Batur'u size yedir. Ay Enes Batur. Kazandık. Aa, taramalı makinede yanımda eser öldüler.
Burada bu dünyamızın şerefidir.
Geberin. Aha bu bizden. O ne lan?
Abla mermi bitti benim.
Yo benim de bitti. Hayır benim bitmemiş. Ama sırayla zombi geliyor.
Öldüm ha.
Öldü mü?
Ben yineden geldim.
Tek ben mi kaldım?
Yineden geldim ben. Ben yineden geldiğim için mermim var. Oh.
O ne?
Şerefsiz.
Kan sen onu nasıl alıyorsun? Silahları.
Bak abla şöyle.
Tamam tamam, boş ver boş ver. Mermi bitti mi? Bitmemiş.
Bak abla şimdi o zombilerin üstüne dokun 100 kere onlar ölüyor.
Tamam anladım, tamam anladım. Abi böyle dokunuyorum. Tamam.
Öyle değil.
Öldüm. Ama bunun öcünü pis alacağım Kaan. Play dedim. Aa yine doğdum.
Bir kişi daha girdiği için oyun hiç bitmeyecek. Ya ben sıkılıyorum.
X zombi senin de işin bitecek. Oha zombiler gitti.
O zaman ben de doğuyorum.
Selam aleyküm, sıksana beni, vur bakayım, vuramazsın. Ama ben de seni vurayım mı şimdi? Çok vuramıyorum çünkü takım arkadaşlar vuramıyor. Tüh, Allah kahretsin.
Hazır.
Selam kardeş.
Sana selam beyler.
Sana demiyorum kız. Karı. CNC.
Ben bakacağım, geliyorlar.
Anlamadım.
Gelecekler, biraz bekleyin.
Tamam benim yazdığım okunuyor mu?
Ses de kaydı yapabilirsin.
Anlamadım.
Güzelmiş.
Anlamadım yazmışlar.
Kafamdakini dinleyen var mı?
Selam. Mustafa. Başlıyor.
Başlıyor.
Kafamdakini okuyor.
Arkadaşlar bu video 15 dakika olduğunda zaten direkt otomatikmen kapatacağım.
Kafamdakini okuyor.
Ben hızlı koşuyorum. Gelecek.
Geldiler.
Helal.
Direkt birini öldürdük.
<laughs> Zaten öldüm.
Ya bunu kendi... Oha geliyor.
Aferin. Öldü. Ki.
Hop ağır ol. Geliyorlar, geliyorlar.
Dur abi.
Savunmaya geçin, geliyorlar. Abi yardım ediyorum, sen öldün zaten. Yakın, merak etme. Maşallah. Gelin gelin.
Kaç.
Şey. Oha lan, arkama bakmıyorum. Kaç oğlum kaç. Temiz. Tamam.
Abi seni kurtaracağım.
Oğlum ölün ya, ölün ölün. Bir şey de ölün. 2 saat mermim bitiyor. <gasps> Çıkmaz yol gelmemiş ya.
Sen kırmızı al.
Öldüm lan, öldüm. Kaç.
Sen kırmızı
Bunlar zor ölüyor. Öldün mü lan?
Bu sene ölecektin.
Alo, öldün mü? Sıkayım mı da? Ölmüş. Çüş maşallah.
Bana yardım et.
Mermi de o.
Merak etme. Kaç gibi geldi ki. Say say gideceğim.
Geliyor, bu taraftan geldi.
Mermi bitti.
Onu ödüm patladı.
Ya senin yüzünden.
Kazandık ama bunları öldürmemiz lazım. Hadi lan öl lan. Geber. <gasps> O ne?
Abla hızlı koşmaya başlar.
Kaçmayacaksın, öldürüp bitiyor zaten. Bu ses sen geberdin.
Ya.
Bu görev için buradayım.
Taramalı makinenin yanında eser. Pasakya güne çıkıyoruz. Kanımda bir sendir bu. Öldü, öleceğim.
Evet. Buradayım.
Ulan bir yerinde de aha bak öldü.
Ya.
Öldüm mü?
Evet canım. Keyfine gitti mi?
Öl kan, sen de öl kan. Tüh, Allah sizi kahretsin.
Bir benim baba kaçmalı hayrat ver Allah.
O arkadan gelinir mi? Şu an ha ben de öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Kaan gel kork.